Erdem'in İzliyorum. Şebnem sana küslük diyebilirim. <laughs> Bunu okumayacağım işte. Ee, Inter erkek kuaför personeli.
Haklısınız. İnter erkek.
Hak ben de ben de ben de hak veriyorum ama bunu okumayacağım ayıp olur.
Haklısınız. Seni gibi seni gibi seni gibi.
Sana gelmiş.
Okuyayım mı?
Okuyalım. Reyhan'a da bir hemen.
Hangisi? Bu.
Şurada.
Aa evet. Merhaba Reyhan Karaca. Son kasetin çok güzel başarılarının devamını dilerim. Ee, hep böyle kal. Bana imzalı fotoğrafını gönderirsen beni çok mutlu edersin. İzmir Buca'dan Del Piero Hamit Düzyatan.
Vay be Hamit Bey, Del Piero diye anılıyor.
Hamit Düzyatan hem de.
Tabii düz yatıyor. Ne var? Kimisi de yan yatıyor yani. Yani beğenmezsen yan yat.
Buca. Sizleri çok seviyorum. Murat Esmer klibin çok hoştu. Şebnem elbisen harika. Mümkünse sizden Sertab Erener'den Asıl olan aşkları istiyorum. Sevgilerle Özcan Ilgın göndermiş. Yayınlarız. Sevimli, tatlı, kaymaklı, sıcacık, eğlenceli, renkli, hareketli, pırıltılı, mükemmel ve başarılı sabah şekerleri. Siz ge- gerçekten harikasınız demiş. Ondan sonra da faks kağıdı bitmiş.
Görüyorsunuz değil mi? Şimdi isterseniz Reyhan senin şu albüme geri dönelim.
Dönelim.
Albümde dedin ki bu ikinci albüm ve istediğim gibi olsun. Tam böyle bu sefer istediğim gibi ol dedim mi?
Evet. Yani içim çok rahat bu yüzden. Ee, çok sıkı çalıştık. 8 ay e, stüdyoda çalıştık. Bir senede zaten hazırlıkları vardı. Parça seçimi hazırlığımız vardı.
Peki sen 8 ay stüdyoda çalışabilme şartlarını nasıl elde ettin? Mesela Sertab e, bizim konuğumuz Cuma günü. 7 ay stüdyo, stüdyoda kaldık diyor ve bu Türkiye şartlarında 7 ay stüdyoda kalmak bir ekip için çok büyük bir lüks
Evet.
Bu stüdyolar otel olarak da aynı zamanda hizmet veriyor galiba.
anlamına geliyor. Bu oteller aynı zamanda saat başı dolarla işleyen çok pahalı mekanlar.
Bir süre. Evet.
Evet.
Sen nasıl bu ortamı bulabildin?
Ben e, firmamdan dolayı şans, rahatım, şanslıyım.
Rahattın.
İşte Mustafa Kekeva hiçbir zaman e, kısıtlama yaratmadı bizde.
Hı hı.
Ayrıca yorulduğumuz zaman stüdyoyu başkalarına devredebildik. Yani biz yorulduk, biz biraz ara veriyoruz, siz çalışın.
Hı.
Çünkü hepimiz arkadaş olduğumuz için herkes birbirinin saatiyle oynayabiliyor.
Hı.
Aynı anda çünkü Hakan'ın işi vardı, işte Ali Güven çıkıyor yeni şimdi, onun işi vardı.
Hı hı.
Üç tane insan birbirimize devredebildik. O yüzden 8 ayda çok rahat e, çalışabildik.
Hı hı.
Tabii yani çok zor çünkü genelde 3 ay girdik çıktık diyenler o uzun süre kaldık diyorlar. Çünkü 8 ay falan olunca özellikle çalışma.
Yani çünkü şey 3 ay da olabilir aslında. Çünkü bütün parçalar hazırsa ve beyninde yapmak istediklerini biliyorsan, matematiğini artık e, düzenlemelerle birlikte biliyorsan aslında çok çok da kolay.
Tabii.
Sibel Alaş'ın albümü Sibel Alaş bir kere de okumuş çıkmış. Çünkü okuma tekniği, söyleyecekleri belli.
Hı hı.
Nasıl
Tabii. Kendi
Ama o evde o
söyleyeceği belli.
besteleri yaptığı için.
stüdyo aşamasını kendi
Sibel evde çok
Tabii, tabii.
evde ha- geçiriyor.
çalıştı. Sibel evde çok çalıştı.
Kendi müzik yapanlar öyle oluyor. Evet.
Yani bir sene ben Sibel'i biliyorum ki hiç kimseyle görüşmeyip beste yapma aşaması gitarla devamlı evdeydi. Evde çalışıp gidiliyor.
Bu aralar da beste yapıyor galiba. Pek görüşemiyoruz çünkü <laughs> bu aralar gece.
Geziyor galiba bu aralarda.
Şimdi senden bir parça daha isteyeceğiz
Geziyor.
Tabii.
öyle. Sana mikro sanırım.
Hangisi? Ne?
Canımdan uzakları olması lazım. Aysel Gürel sözler.
Hı hı.
Sevgili Aysel'in sözler. Demet Binco'nun düzenledi Feyyaz Kuş.
Tamam. Dinliyoruz.